Sessiz Çığlık kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. İlk gün okul yolunda gördüğüm yaşlı kadın, hayatımın tamamen değişeceğinin haberini veriyordu. Aşk sandığım şeyin bir anlaşma, arkadaş sandıklarımın bir tuzak olduğunu çok geç öğrendim. Bu Faruk'un başından geçen gerçek bir hikayedir. İyi izlemeler ve iyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Afyon'un Dinar ilçesine bağlı bir köyde dünyaya geldim. Annem ev hanımı, babam da köyün imamıydı. Harabeden bozma bir okulda ilkokulu tamamladım. Daha sonra liseyi okumak üzere ilçeye gitmem gerekti. Orada bir yurda kayıt oldum ve lise hayatımı burada geçirecektim. Okula giderken yolda yaşlı bir teyzenin dikkatli gözlerle bana baktığını gördüm. İçimde öyle bir korku oluştu ki bir an önce oradan uzaklaşmak istedim. Önüme döndüm ve adımlarımı tam hızlandırmıştım ki yaşlı teyzenin elini sırtımda hissettim. Ödüm patlamıştı. Arkama dönüp baktığımda yaşlı teyzenin artık orada olmadığını fark ettim. Neler olup bittiğini düşünürken okulun kapısına geldiğimi fark ettim. Buradaki öğrenciler çok soğuktu. Kimse kimseyle konuşmuyordu sanki. İlk derste sınıfımdaki arkadaşlarımla kısaca tanıştıktan sonra bir şeyler yemek için kantine indiğim sırada bir şey fark ettim. Sınıfta ön sırada oturan Neslihan, kantinin en ücra köşesinde içine içine ağlıyordu sanki. Uzun saçlı, ela gözlü, orta boylu, beyaz tenli ve gayet güzel giyimli bir kızdı. Derste onun tahtaya kalktığını görünce gözlerimi ondan alamadım. Derste ne anlattığını bile bilmiyorum desem yalan olmaz galiba. Onu o şekilde görünce hemen yanına gittim ve izinsiz bir şekilde sandalyeye oturdum. Başını kaldırdı, bana baktı, gözyaşlarını sildi. Gözleri kıpkırmızı olmuştu, elleri titriyordu. "Nasılsın, neyin var?" diyerek lafa girdim. Bir an yutkundu ve babaannem iki gün önce vefat etti. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum dedi. Şaşırdım ve üzüldüm. Üzülmek hiç yakışmıyordu Neslihan'a. Başın sağ olsun, çok üzüldüm, istersen bugün seni eve bırakabilirim diyebildim sadece. Sanki onaylarcasına kafasını öne doğru iki kere salladı. Gün boyunca yanından ayrılmadım. Hatta onu okuldan çıkararak biraz gezdirdim. Bir an bayılacağını sandım, sıkıca tuttum ve bir banka oturttum. Kendini nasıl hissediyorsun diye sordum. Biraz daha iyiyim, benimle ilgilenmek zorunda değilsin, seni de yordum dedi. Lafı bile olmaz, hadi seni eve bırakayım, annen baban seni çok merak etmiştir dedim. Neslihan ve ben evin yolunu tutmuştuk artık. Saat akşam yedi sıralarıydı.
Dar ve karanlık bir sokağa henüz girmiştik ki karşımda Neslihan'ın babası belirdi. Babasının yüzü asık ve biraz sararmış gibiydi. "Neredesin sen bu saate kadar? Çabuk eve" diyerek kızın kolundan tutması ve çekmesi aynı anda oldu neredeyse. Biraz uzaklaştıktan sonra Neslihan ve babası bir an duraksadı. Aynı anda bana döndüler ve Neslihan el işaretiyle gel der gibiydi. Yanlarına vardım ve hiç konuşmadan evlerine doğru gitmeye başladık. Neslihan'ın yanımda olması bana güven veriyordu. Çünkü hayatımda bu kadar tuhaf bir gün geçirdiğimi hatırlamıyordum. Sabahki yaşlı teyze, Neslihan'ın babasının hali ve görünüşü beni derinden etkilemişti. Biraz düşündükten sonra kendi kendime burada ne işin var diye sormaya başladım. Sonunda bir şekilde evlerine vardık. Beni içeriye davet ettiler ve kendimi bir anda evin salonunda buldum. Neslihan yanıma yaklaştı. "Yüzün bembeyaz olmuş, iyi misin Faruk?" diye sordu. Kısık bir ses tonuyla, kendimi iyi hissetmiyorum, başım ağrıyor, eve gitmem gerekiyor. Ayıp olmazsa başka zaman geleyim dedim. Biraz yüzü asılır gibi oldu ama sonrasında yüzünde, dikkatli bakmasaydım göremeyeceğim bir tebessüm oluştu. Beni kapıya kadar geçirdi ve uğurladı. Hızlı adımlarla yurda doğru yola çıktım. Her adım atışımda zihnim beni başka şeyler düşünmeye itiyordu. O karanlık sokaktan çıktıktan sonra içim çok rahatlamıştı ve huzurla dolmuştu. Yurda gittim, duşa girdim ve çıktım. Hafiflemiştim. Yatağıma uzandım ve Neslihan'ı düşünürken buldum kendimi. Uzun saçlarıyla, ela gözleriyle bana bakışını hayal ediyordum. Zaman geçtikçe okulda biraz arkadaş edinmeye başladım. İnsanlar ilk göründüklerinden çok farklı şekilde daha sıcakkanlı ve sosyal insanlardı. Emre, Fatih, Abdullah, Neslihan, Zehra ve ben bir arkadaş grubu olmuştuk. Abdullah grubumuzun yakışıklı ve ağırbaşlı, efendi çocuğuydu. Emre güzel sesli, uzun boylu, trans bir bireydi. Fatih, grubumuzun her şeyini danıştığı bilge kişisiydi. Zehra ise badem gözleri, güzel sesi ve uzun boyuyla Abdullah'ın sevgilisiydi. Neslihan, ah Neslihan! O da benim deli gibi aşık olduğum, onunla asla kimseyi kıyaslayamayacağım kızdı. O, bana karşı bir şeyler hissediyor mu bilemiyordum. Zamanla, birbirimizle daha sıkı arkadaş olduk. Birbirimizin her şeyini öğrendik. Bir gün Zehra okula ağlayarak geldi. Yanında Abdullah yoktu. Onunla biraz konuştuktan sonra korkunç bir gerçeği öğrendik. Abdullah dün gece Zehra'yı evine bırakırken zorla evine girmiş ve Zehra'ya tecavüz etmiş. Bunu öğrendikten sonra sokak sokak Abdullah'ı aradık ve sonunda onu bulduk. Bir parkta yerde sızıp kalmış ve sayıklar halde yakaladık onu.
Fatih Abdullah'ı ayağa kaldırdı ve yumruklamaya başladı. Ne olup bittiğini anlayamayan Abdullah, daha kendini savunamadan yere yığılıp kalmıştı. Bana, "Faruk kardeşim ne oluyor, ne yaptım ben size" dedi ve onu ayağa kaldırdım. "Nasıl yapabildin oğlum bunu? O kız senin sevgilindi lan. Hani ona dokunmaya kıyamazdın. Nasıl tecavüz etmeye kalkarsın" dedim ve yüzünün ortasına yumruğu geçirdim. Abdullah bayılmıştı. Emre, onu arabanın bagajına atıp ormana götürmemiz gerektiğini, ona bunun bedelini ödetmemiz gerektiğini söyleyince hepimiz kabul etmiştik. Bagaja attık ve ormana götürdük. Abdullah kendine geldiğinde neye uğradığını şaşırmıştı. Neler olup bittiğini anlamadan Fatih gözü dönmüş bir şekilde ona saldırmaya başladı. Oturduk ve Abdullah'a bütün konuyu anlatmaya başladık. Abdullah'ın yüzü mosmor kesilmişti. Zehra'nın anlattığı her şeyi inkar etti ve bütün bunları yapmadığına bizi ikna etmeye çalıştı. İnanmadık. Maksadımız ona birazcık işkence etmekti ama biraz fazla kaçmış olacak ki onu oracıkta öldürmüştük. Ne yapacağımızı bilemeden bir süre düşündükten sonra onu gömdük. İçimizi büyük bir kin bürümüştü. Artık katildik. Bu kan ellerimizden nasıl çıkacaktı? Biz bu değildik, çok yakın dosttuk biz. Okula geri dönemezdik. Bir gün sonra bir parkta buluşmaya karar verdik. Zehra dahil, hepimiz oradaydık. Zehra'da bir tuhaflık vardı. Çok mutlu görünüyordu. Babası iş yerinden terfi almış ve Zehra'ya o çok istediği kırmızı elbiseyi almıştı. Galiba Abdullah'ı canice öldürmemize sevinmiş gibiydi. Ama o da ne? Zehra, Abdullah nerede diye sorunca hepimiz başımızı yerden kaldırdık ve baka kaldık. Ne olduğunu anlayamadık. Yoksa delirmiş miydi? O öldü dedi Emre. Zehra durdu durdu. Ne? Ne demek öldü dedikten sonra? Yere düştü ve bayıldı. Hepimiz şok üstüne şok geçiriyorduk. Neslihan, evlerinin boş olduğunu, hepimizin oraya gitmesinin uygun olacağını söyleyince bunu kabul ettik ve Zehra'yı da alıp eve gittik. Zehra kendine gelince ona Abdullah'ın tecavüz etmeye kalktığını, onu dövdüğünü anlattık. Okula gelip bizden yardım istediğini anlattık ve gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ben o gün Abdullah'ı hiç görmedim. Hatta bir gün öncesinden babasıyla kavga etmişlerdi ve eve gitmemeye yemin etmişti. O gece onunla buluşacaktık ama telefonlarıma hiç çıkmadı dedi. Allah biliyor, keşke o an orada ölseydim de bunları duymasaydım. Kardeşimizi öldürdük ve onu gömdük. Hiçbir kabahati yoktu. Bir an gözüm duvara gitti. Bir resim görünüyordu. Bir yerden tanıdık geliyordu ama nereden? Evet evet, okulun ilk günü gördüğüm kadındı bu.
Ama burada ne işi var? Neslihan, bu kadın kim diyebildim sadece. Neslihan ortada yoktu. Evin bütün ışıkları aniden söndü. Emre, Fatih, Zehra birden bağırmaya başladılar. Ne olup bittiğini anlayamıyordum. Aptala dönmüştüm. Bunun bir kabus olmasını diledim. Bir dakikalık sessizlikten sonra gözlerimi açtım. Etrafıma bakındım. Gözlerime inanamadım. Abdullah ölmemişti. Duvardaki resme baktım, orada hiçbir şey yoktu. Neslihan tebessüm ederek yanıma geldi. İyi misin aşkım dedi. Cızırtılı bir sesle iyiyim dedim. Tuvalete gitmem gerektiğini söyleyip oradan uzaklaştım. Tuvalete girdim. Elimi yüzümü yıkayıp kafamı kaldırmamla birlikte boğazımın biri tarafından sıkıldığını hissettim. Kalbim yerinden fırlıyordu. Aynada okulun ilk günü gördüğüm o kadını gördüm. Gözlerinden ve ağzından kan geliyordu. Bana bilmediğim bir dilde bağırıyordu. Yere yığıldım ama gözlerimi açtığımda kimse orada yoktu. Tuvaletten çıktım. Arkadaşlarımın yanına gitmeye başladım. Daha demin bütün arkadaşlarım buradaydı. Onların aileleri ve benim ailem buradaydı. Ama şimdi hiç kimse yoktu. İçinde bulunduğum ev, yıkık dökük bir harabeyi andırıyordu. Hemen oradan çıktım. Bütün sokakları koşarak geçtim. Yurda vardım. Babamı aradım ve başımdan geçen bütün olayları anlattım. Kadının bana dediği o cümleyi tam söylemiştim ki babam, evlat sen neredesin? Hemen oradan çık dediğini duydum. Yurda geldim baba. Burada yurttaki çocuklar var. Hepsi uyuyor şu an. Babam, oğlum o senin peşinde. Bizim günahımızı sen çekiyorsun. Hemen oraya geliyorum. Bu işe bir son vereceğim. Dedi ve telefonu kapattı. Babamın dediği hiçbir şeyi anlamadım. Çık oradan. Babam, o senin peşinde. Bizim günahımız. Bunlar ne demek oluyordu? Gecenin ilerleyen saatleriydi. Arkadaşlarımı tek tek aramaya başladım. Ama hangisini arasam bu numara kullanılmamaktadır diyen bir ses çıkıyordu karşıma. Allah'ım neler oluyor böyle diyerek iç geçirdim. Babamın beni aradığını gördüm telefonda. Açtım. Baba neredesin, çok korkuyorum, gel artık dedim. Babam geliyorum oğlum. Sen gittiğin o harabe eve git. Oraya geleceğim dedi ve telefonu kapattı. Hemen yola çıktım. Harabe eve vardım. Yolda üç tane siyah çarşaflı kadın gördüm. Gözlerini benden ayırmıyorlardı. Adımlarımı hızlandırdım. Sonunda eve vardım. Evden ışıklar yayılıyordu sokağa doğru. Kapıya geldim ve yavaşça açtım. Daha demin gördüğüm ışıktan hiçbir eser yoktu. Korkuyordum. Alnım terliyordu. İçeri bir adım atacaktım ki babamın elini omzumda hissettim. Beni içeri itti.
Çabuk otur, gözlerini kapa ve ben aç diyene kadar sakın açma dedi. Dediğini yaptım. Gözlerimi hiç açmadım. İçimde büyüyen korku ve merak duygusuna yenik düştüm. Bir anlığına gözlerimi açtım. Etrafımda kalabalık bir insan grubu vardı. Hepsi siyahlara bürünmüştü. Senkronize bir şekilde sağ ve sol tarafıma doğru eğilip doğruluyorlardı. Baba neler oluyor böyle? Bu insanlar da kim dedim. Hepsi birden bana baktı ve bilmediğim bir lisanla bir şeyler söylemeye başladılar. Öylece ortada kalmıştım. Kendimi kurbanlık koyun gibi hissediyordum. Gözümü kapattım ve açtım. Kimsecikler yoktu. Telefonum çaldı, arayan annemdi ve ağlıyordu. Hem de hiç susmaksızın. Anne neden ağlıyorsun? Ne oldu dedim ama demez olaydım keşke. Baban senin yanına gelirken yolda trafik kazası geçirmiş oğlum. Hastaneye kaldırılırken ölmüş dedi. Şah damarım boynumdan çıkacak gibiydi artık. Anne, babam benim yanımdaydı biraz önce. O ölmedi demeye kalmadan annemin bağırışlarını duydum. Yerimden kalkamadım. Kapı açıldı, Neslihan içeri girdi. Bu olaylardan sonra onu görmek biraz olsun iyi gelmişti. Yanıma oturdu. Ama yanıma oturana kadar üzerindeki o gelinliği görememiştim. Ellerimi tuttu sıkıca. Tırnağı etime batmıştı. Biraz kanamıştı, konuşmaya başladı. Annen ve baban sen doğmadan önce ailemle bir anlaşma yaptı. Benim ailem Ümmü Sübyan kabilesi. Sen büyüyüp ergenlik çağına girince bizi evlendireceklerdi. Ama baban sözünden dönmek için buraya gelip anlaşmayı bozacaktı. Buna izin veremezdik ve onu öldürdük. Annen iyi. Tabii anlaşmayı bozmaya çalışmazsa dedi. Neslihan diye tanıdığım kişi aslında sadece bana görünen bir cindi. Bu nasıl olur? Annem ve babam bana bunu nasıl yaparlar? Neslihan devam etti. Annen ve babanın çocuğu olmuyordu. Babam bir hocaya gidip cinlerle anlaşma yaptı. Çocuğunun olması karşılığında ileride onu bir cinle evlendirecekti. Hadi Faruk, hazırlan gidiyoruz dedi. Ellerim uyuşmuş, başım dönüyor, ayaklarım tutmuyor. Dilim sanki yerinde yok gibi, bir şey diyemiyordum. Vücudumdaki her bir organ işlevini yitirmişti sanki. Son bir defa nereye diyebildim. Bana döndü o güzel saçlı, ela gözlü, uzun boylu cin. Azrail yokuşuna dedi. En son öğrendim ki okulda tanıştığım o bütün arkadaşlarım aslında gerçekten var olan insanlar değilmiş.
Hepsi Ümmü Sübyan kabilesinin cinleriymiş. O gün yolda karşılaştığım yaşlı teyze de Neslihan'mış. Sürekli beni gözetliyormuş. Bir ses duydum, zil sesi gibi. Gözlerimi açtım, başım ağrıyordu. Nerede olduğumu düşünüyordum. Bir ses yükseldi. Faruk, geç kaldın okula, acele et. Ranzadan atladım, camı açtım. Güneş parlıyordu. Havada bulut yoktu. Herkes okula yetişmeye çalışıyordu. Üzerimi giydim ve yurttan çıktım. Okula yöneldim. Yolda evi aradım. Annem ve babam mutlu gibiydi. Dün olan her şeyi yolda düşündüm. Galiba her şey bir kabustu. Kendimi mutlu hissediyordum. Pozitif enerji saçıyordum, okuluma girdim, masaya oturdum. Gözüm elime dikkat kesildi. Yara olmuş ve çizilmişti. Sanki bir şey batmış gibiydi. O esnada bir ses. Merhaba, ben Neslihan. Sen burada yine olmalısın dedi. Bazı kabuslar uykuda bitmez. Bazıları gözünü açtığında başlar. Sessiz çığlıkta anlatılanlar bazen sadece bir hikaye değildir. Hoşça kalın.